Sol yanım acıyor anne. Merhaba anne. Yine ben geldim. Merak etme, okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi? Bilmiyorum ama annem. Ali okula gitmez, gitmez desem annem çok kızar, merak eder demişti. Onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sarımsak, sol elimde soğan dedirtti, dedirtti bana. Öğretti sağımı solumu. Ben biliyorum artık annem. Sağım neresi, solum neresi? Ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi çok iyi biliyorum annem. Hani geçen geldiğimde şuram acıyor, şuram acıyor işte demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanım anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte, sol yanım. Çok acıyor be anne. Hem de her geçen gün acıyor anne. Her gün. Dün sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Ahmet'e babası ayakkabı almıştı. Elinden tutup okula götürmüştü. Yakası da dantelliydi Ayşe'nin. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum sınıfa dedi. Ben ağladım. Ağladım işte, utandım annem. Öğretmen ne oldu dedi. Şey öğretmenim, dizim çok acıyor dedim. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de saçım örülsün istedim. Babam ördü ama onunki gibi olmadı. Dantel yaka istedim. Baban ben bilmem kızım dedi. Bari okula sen götür dedim. Kızım iş dedi. Ben de bana bana ne dedim, ağladım. Kızım ekmek dedi babam. Sustum ama okula giderken yine ağladım anne. Ha bir de sol yanımın içinde çok bir şey acıdı anne. Herkesin çorapları bembeyaz, benimkiler gri anne. Zeynep annem beyazlarla renkli çamaşırları katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor anne. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor be anne. Of babam her gün domates peynir koyuyor beslenme çantama. Üzülmesin diye söylemiyorum anne. Arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. E bilmiyorum. Babam pasta yapmasını bilmez anne. Hava kararıyor. Ben gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür biliyorum anne. Kim bozuyor toprağını, çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne. Ne olur toprağına el sürdürme anne.
Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunun için ağlıyorum anne. Seni çok özlüyorum, çok seviyorum anne. Ne yapayım? Unutamıyorum. İçim, sol yanım çok acıyor anne.